Yöneticiler adil olursa halk da doğru yolda olur. Konfüçyüs. Bu söz ne demek istiyor? Eğer yöneticiler dürüst, adaletli, tarafsız ve halkı gözeterek yönetim yaparsa, halk da onları örnek alır, güven duyar ve aynı şekilde düzgün davranmaya yönelir. Etki-tepki ilişkisi. Yönetici adil olursa, insanlar da adaletin işe yaradığını görür, güven duyar ve toplumsal düzen oluşur. Ama yönetici haksızlık yaparsa, halk da kural tanımaz hale gelir, bozulma başlar. Verilmek istenen mesaj. Toplumun aynası yöneticilerdir. Yöneticiler ne kadar düzgün olursa, toplumun geneli de o kadar sağlıklı olur. Çünkü insanlar yukarıdakilere bakarak yön bulurlar. Bu düşünce nereden geliyor? Bu fikir birçok klasik düşünürde ve dinde yer bulur. Örneğin, Hazreti Ali der ki: "Halk, yöneticilerinin dinindendir." Konfüçyüs de der ki: "İyi bir lider, halkı eğitir. Kötü bir lider, halkı bozar." Platon ise ideal devlette yöneticilerin bilge ve adil olması gerektiğini savunur.